Kim Mustafa Kemal Atatürk'ü sevmiyorum derse ya bu memleketin çocuğu değildir ya da vatan hainidir. Onun kurduğu ülkede laik bir düzende yaşıyorsa, hala şikayet ediyorsa gitsin istediği ülkeye. Layık olduğu yerde yaşasın işte. Alevisiyle, Sünnüsüyle, Kürdüyle, Türküyle kurmadık mı biz bu ülkeyi? Savaşlar edilmedi mi? Kazanılmadı mı? Bu düşmanlık niye? Soruyorum. Soruyorum o hainlere. Kimin çıkarı var benim güzel ülkemi bölmekle? Bölemeyeceksiniz. Mustafa Kemal'in kurduğu ülkeyi, o bayrağı indiremezsiniz. O eller o bayrağa ulaşamaz. Laik Türkiye Cumhuriyeti'nde bu ülkeyi koruyan gençler var işte. Cumhuriyet laik kalacak benim ülkemde. Kim tersini söylerse vatan hainidir. Gitsin layık olduğu yere. Nokta. Laik Türkiye'de yaşamak isteyen bu vatanın evlatları işte.
Cumhuriyetimizin 10. Yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.